Selam sevgili arkadaşlar. Ne haber? Biliyorsunuz derslere selam <laughs> ve sevgili arkadaşlar ne haber diyerek başlanır. Annemin de dediği gibi bu çocuk bir şey anlatmazsa yaşayamaz. <laughs> Derslerimizin bir yenisine geldik. Ne yapacağız bugün? Parametrelerin değişimi yöntemini işleyeceğiz. Nedir parametrelerin değişimi yöntemi? Nerede kullanılır? Homojen olmayan ya da homojen olan önemli değil. Bütün lineer diferansiyel denklemler için bu parametrelerin değişimi yöntemini kullanabilirsiniz. Lineer diferansiyel denklemler nasıl tarif ediyorduk? Hemen Ly eşittir fi x gibi bir şey. Y2 üssü eksi y üssü artı 5y eşittir. Sıfırsa homojen diyorduk diferansiyel denklemimize. Fi x gibi bir şey varsa bir önceki derslerden hatırlarsanız belirsiz katsayılar yöntemiyle bunların çözüm yöntemini öğrenmiştik. Trigonometrikse, eksponansiyelse ya da sadece polinomikse ya da bunların çarpımlarından oluşan bir fi x fonksiyonunuz varsa elinizde çözüm yöntemini öğrenmiştik. Bugün daha genel bir yöntemi öğreneceğiz. Başta karışık geleceğini tahmin ediyorum. Daha sonradan tercih yapmak durumunda kalırsanız belirsiz katsayılar yöntemini mi kullanayım, bu parametrelerin değişimi yöntemini mi kullanayım diye büyük ihtimalle bunu seçeceğinizi düşündüğüm bir yöntem öğreneceksiniz. Şimdi diferansiyel denkleminizin fi x kısmı 0 olduğunda ly eşittir 0 iken yani diyorduk ki artık diferansiyel denklem homojendi ve homojen çözümün nasıl bulunduğunu öğrenmiştik değil mi? Birinci mertebeden işte ayrıştırılabilir olabilirdi diferansiyel denklem. Exact tam bir diferansiyel denklem olabilir. Lineer olabilir falan, tamam. İkinci mertebeden olabilir. Sabit katsayılı değil mi? Bunların hepsini tartıştık daha önceden. O çözüm yöntemlerini hatırlayın. Bunun sonucunda ne buluyorduk? Diferansiyel denklemimizin mertebesi neyse üçüncü mertebedense 3 tane lineer bağımsız çözüm bulmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Ya da işte 2 ise mertebesi 2 tane çözüm gibi. Şöyle söylüyorduk değil mi? Mesela buradaki y'ler çözümler. Mesela y1 x çözümü, işte y2x içinde şöyle bir çözüm bulmuş olalım değil mi? Eğer bu bir çözüm, bu da bir çözümse bunların lineer kombinasyonları da bir çözümdür lineer diferansiyel denklemler için demiştik. İşte kaçıncı mertebeden bir diferansiyel denklemle de uğraşıyorsak öyle de bir şey var değil mi? Burada o kadar sayıda lineer bağımsız çözümümüz var ve homojen kısmının çözümü de bunların lineer kombinasyonlarından oluşuyor. Tamam. Şimdi şöyle söyleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Burada özel bir durumdan bahsediyoruz aslında değil mi? Yani bu homojen diferansiyel denklemin özel bir fonksiyona eşit olduğu durum. Değil mi? Dolayısıyla özel çözüm diyoruz buna. Yani hani y particular particular dememizin şeyi o. Ly eşittir Phi x gibi özel bir çözümden bahsedelim şimdi. Böyle bir diferansiyel denklemin çözümünden, özel bir çözümünden bahsedelim. Bu durumda YP'niz, artık belirsiz katsayılarla bunu karıştırmayın lütfen. Çok basit bir şekilde şöyle olacak. Bunu doğrudan yazıyorum ve denklemlere uygulayacağız. Daha sonradan detaylandırırız. C1 yerine buraya bir parametre kullanacağız. Tamam mı? İşte x'e bağlı bilinmeyen bir fonksiyon kullanacağız. Mesela V1 gibi. Y'lere de dokunmayacağız. Burada Y1 işte hala x'e bağlı tabii. Artı şunun yerine V2 gelecek. Y2 artı kaç tane varsa bunlardan Vn, Yn gibi bunu bu hale getireceğiz. Tamam. Şimdi buradaki V'lerimiz neler? Bilinmeyen fonksiyonlarımız bunlar. Tamam mı? Şöyle bir şey ok işareti yapalım buna. Bunlar bilinmeyen fonksiyonlar ve bunları hesaplamaya gayret edeceğiz. Bu kez de yapmak istediğimiz şey şu V'leri hesaplamak. Bunun arkasından da işte Y'leriyle bunları çarptıktan sonra özel çözümü ulaştırmak. Tabii ki hala toplam genel çözüm için şöyle bir şeyden bahsediyoruz değil mi? Homojen çözümle bu özel çözümün toplamı. Bunda bir değişiklik yok. Homojen çözümü bulmayı öğrendiniz. Şimdi bu particle çözüm için yeni bir yöntem öğreneceksiniz. Bugünkü dersimizde yapmaya gayret edeceğimiz şey bu. Peki şimdi bu az önce yazmış olduğum şeyi tekrarlayayım. Mesela V1 Y1 artı V2 Y2 artı diye gitti bu. Vn YN'e kadar nedir dedik? Bu işte özel çözümün böyle bir şey olsun. Böyle bir şey önerdim. Şimdi şu parmaklar çok giriyor ya buraya. <laughs> O parmakların için aslında şunu kullanayım. Ben sürekli bir kağıdı tutma ihtiyacı hissediyorum. Nedense. O da daha sonradan bakıyorum kendi videolarımı izlediğim zaman böyle şey orada bir tane parmak var. Bu parmak <laughs> niye var? Şöyle yapayım bari, böyle tatlı bir şey orada da dursun. Tamam. Bundan sonraki adımımız çok basit. Kaç tane aslında elimizde y varsa bunun yazarak daha kolay söylemesi olacak. Biraz yazdıktan sonra bunu şey yapayım, anlatmaya çalışayım. Daha kolay olacak bu şekilde yaparsam eğer. Çözüm yöntemine geçiyorum artık. V1 üssü şunun x'e göre türevi, tamam. Y1'in kendisi artı V2 üssü Y2 artı Vn üssü ve Yn eşittir 0'a. Bu 1. İkincisi V1 üssü, bu hala böyle fakat Y1 üssü oldu. Şimdi bir altı Wronskian yaparken aşağı tarafa doğru hep türevlerini alarak geliyorduk ya, buna benziyor şimdi yaptığımız iş. Artı V2 üssü. V'lere ise dokunmuyorsunuz. Burada hep türevler kalacak. Y2 üssü artı devam ettim.
Vn üssü ve yn üssü eşittir 0'a. Bu nereye kadar devam edecek? Bir iki satır daha yapalım. Yine V1 üssü. Y1 ne oldu bu kez? 2 üssü değil mi? İkinci türevini aldım, buraya koydum. V2 üssü Y2 2 üssü artı hala Vn üssü ve Yn 2 üssü eşittir 0'a. Şimdi bu artık devam edecek. Şuradaki n'inizi düşünün. Kaç tane türev alabilirsiniz? Bunu bir kare sanki hani determinantın içerisine yerleştirecek olsaydınız değil mi? Kareleştirebilmek için ne yapmanız gerekirdi? N-1 tane değil mi? Buradaki bu şey n-1. Türeve kadar giderdik herhalde y'ler için. Çünkü ilk satırımızda şey yok. Türev yok. Az önce hani daha sonra daha kolay söyleyeceğim dediğim şey buydu. Nereye kadar geleceğim? Öyleyse V1 üssü Y1'in kaçıncı türevi? N'inci değil, n-1. Türevine kadar. Yani elinizde mesela 3 tane varsa çözüm işte Y1, Y2, Y3 gibi bir şeyler varsa o zaman Y1, Y2, Y3, Y1, Y2, Y3'ün birinci türevleri, ikinci türevleri diyeceksiniz ve burada bitecek mesela. Tamam. Buna benzeyecek yani yaptığımız şey değil yani. 3 çözüm için mesela ya da 4 için 3 tane ve işte tamam. <coughs> Artı şuradan ne yaptım? Gene devam ettim. V'lere bakı hiç dokunmuyorum. V2 üssü Y2 n-1. Az önce öksürdüm. Telefonunuza virüs bulaştıysa <laughs> telefonunuzu kolonyayla yıkayın biraz sonra. Ve n yine n-1 ve bak bak şu yaptığım yalanlara bak, nasıl yalanlar söylüyorum. Şu y'nin n-1. Türevi tabii ki v'lere dokunmuyorum değil mi? Eşittir. Şimdi buraya 0 yazmayacağız arkadaşlar. Çünkü bir aklınıza gelmiştir diye tahmin ediyorum. Herhalde bu şeye ne oldu? Fi x'e ne oldu? Sonuçta ben neyle uğraşıyorum? Şöyle bir diferansiyel denklemle değil mi? L'ye eşittir fi x gibi bir diferansiyel denklemle uğraşıyorum. Tamam yani fi x'i hiç kullanmayacağım bir şey olamaz herhalde değil mi? Bunu bir yerde bir işin içerisine sokacaktım. Sadece son adımda bu 0 0 0 diye gelecek bütün eşitlikleri sıfıra götüreceksiniz. Sadece son adımda buradaki fi x'iniz her neyse buraya doğrudan gelecek. Ve daha sonra da bu bulmuş olduğunuz denklem setlerini çözeceksiniz. Neyi bulmak için? V'leri bulmak için. Kaç tane V'niz varsa elinizde buradan V'leri bulacaksınız. Şuradaki fi x'e göre V'leriniz şekil almış olacaklar. Tabii ki çözüm önerim de şu olduğuna göre V'leri bulduktan sonra zaten Y'leri biliyor olacağım değil mi homojen kısımdan? Bulduğum V'leri yerine koyacağım. Aslında bunu yaptığım zaman V'lerin türevini bulmuş oluyorum dikkat ederseniz. Dolayısıyla bir de V'lerin bu türevlerinden tekrar integral yaparak V'lere geçmem gerekecek. Bir örnek üzerinde bunu bence hemen çok kolay bir şekilde anlayacaksınız. Diyerek bir örnekle başlayalım.
Şimdi ilk sorumuz şu olsun. Y3 üssü artı y üssü mesela sekant x'e eşit olsun. Hani çok da kolay da bir soru değil yani böyle hemen yapabileceğimiz bir şey de değil. Biraz uğraştıracak. Bu videoyu sonuna kadar götürür diye tahmin ediyorum. Yani bir 10 dakika içerisinde bunu çözeriz. Bir iki video daha yüklerim bununla alakalı. Başka problemler çözmüş olduğumuz. Tamam, yani birkaç deneme yaparız birlikte. Sonra da size ödev veririm. Kendiniz bir şeyler yapmaya çalışırsınız. Öncelikle neyi bulmam lazım? Homojen kısmı. Bu homojen kısmı pat diye bulabilirim ben, değil mi? Ne diyeceğim öncelikle? Y3 üssü artı y üssü eşittir 0 demeliyim. Homojen çözüm içinde işte y eşittir a e üzeri lambda x gibi bir şey önereceğim. Türevlerini alacağım. A e üzeri lambda x parantezini alacağım ve o parantezin içerisinde lambda küp artı lambda eşittir 0 kalacak, değil mi? Kestirmeden de bunu yapabilirsiniz. Ancak ne çözüm önerdiğinizi unutmayın. Lambda parantezini aldığımda lambda kare artı 1 eşittir 0 ve dolayısıyla lambda 1 eşittir 0 olabilir. Lambda kare eksi 1 eşit olabilir. Bu da lambda 2'nin i'ye, lambda 3'ün eksi i'ye eşit olmasını gerektirir, değil mi? Burada anlamadığınız bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani şu sıfıra eşitse ne olması gerekir? Lambda kare artı 1 eşittir sıfıra. Bu demektir ki lambda kare eşittir eksi 1'e. Yani lambda kare eşittir i'nin karesine, değil mi? İ'nin karesi eksi 1'di. O zaman lambda ne çıkabilir burada? İkinci ve üçüncü için bahsediyorum. Artı eksi i'ye eşit olacaktır. Tamam. Şimdi şeyler bunlar. Lambdalar bunlar. O zaman çözümü nasıl kullanıyordum? Birincisi bunlar birbirinden ayrık mı? Ayrık. Hepsi birbirinden farklı. Güzel. Reel mi? Şu reel ama bunlar değiller. Ve birisi diğerinin kompleks konjügesine eşit, değil mi? Daha önceki durumlarımızdan birisine giriyor bu. Ve bunun çözümü için nasıl söyleyeceğim bunu? Şöyle diyebilirim. Bir, iki şekilde yapabilirim. İkisinin birbirine özdeş olduğunu göstermiştik. Mesela homojen kısmının çözümü için işte C1 e üzeri lambda x önerdiğimi şurada unutmayın demiştim, değil mi? Aslında buradaki çözüm önerim benim şuydu. A e üzeri lambda x gibi türevlerini alarak şurada yerine yazmıştım. Şimdi de bu bulduğum şeyleri burada yerine koyuyorum. Kaç tane lambdam varsa onların çözümleri işte lineer kombinasyonları oluyordu hatırlarsanız. C1 e üzeri nedir? 0 kullanacağım değil mi? İşte 0 tane x artı C2 e üzeri şimdi i tane x artı C3 e üzeri eksi i tane x. Tamam. Yani C1 ve artı C2 e üzeri ix artı C3 e üzeri eksi ix. Bu doğru. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da birisi diğerinin Hani söylemiştim ya işte kompleks konjugesine eşitse o zaman bunlar kosinüslü ve sinüslü olarak da ifade edilebilirlerdi. Bunların özdeşliğini de göstermiştik. Şuna dokunmuyorum. C1 artı C2 mesela kosinüs, sinüs de olabilirdi, önemli değil. Kosinüs x artı C3 sinüs x. Bunu lütfen kendiniz de bir kere yapmaya gayret edin. Yani şununla bunun özdeşi olduğunu, değil mi? Bu ne kullanacağınızı hatırlıyorsunuz. Kosinüs x denilen şey e üzeri ix artı e üzeri eksi ix bölü 2 ve sinüs x denilen şey de e üzeri ix eksi e üzeri, bak parmağımı tutmayın, kalem <laughs> kağıt kayıyor, eksi ix bölü 2 i'di. İşte yukarıdan aşağı geleceksiniz. Sağdan sola, aşağıdan yukarı gideceksiniz. Soldan sağa. Bunları değiştirerek kullanabilirsiniz. Seri açılımlar için bunları yapmıştık değil mi? Bu kosinüsün serisini hatırlarsanız neydi? İşte 1 eksi x kare bölü 2 faktöriyel artı x üzeri 4 bölü 4 faktöriyel falan diye gidiyordu. X'inki de işte x eksi x küp bölü 3 faktöriyel artı x üzeri 5 bölü 5 faktöriyel falan, onu i ile çarpıp kosinüs x artı i sinüs x deyip işte lisedeki bu cis theta gibi bir şey değil mi aslında? Yani e üzeri i x'in şey olduğunu biliyorsunuz. Kosinüs x artı i sinüs x. Tamam. Tamam, yani homojen kısmın çözümü bu. Benim için önemli olan da burada bunu bulmaktı. Çünkü hatırlarsanız belirsiz katsayılar yönteminin aksine fi x üzerinden değil, yani eşitliğin sağ tarafı üzerinden değil, sol tarafı üzerinden bir şeyler yapmaya gayret edeceğim. Homojen çözümümü yeniden yazayım şuraya. C1 artı C2 kosinüs x ve artı C3 sinüs x olarak bulmuştum homojen kısmın çözüm önerisini. Ve şimdi şu şeyi geri alayım. Bütün iş bu sayfada, değil mi? Şunu bir kere daha şöyle tam olarak göstereyim size. Not alıyorsanız eğer. Bu sayfadaki olayları kullanacağız. Çözüm önerim bu. Buna dönüşecek. Nasıl yapacağım yani? Şimdi bir particular homojenden yola çıkarak bir particular çözüm önerisinde bulunacağım. Ve ne diyeceğim? C'ler yerine V'ler kullanıyordum hatırlarsanız, değil mi? Mesela şurası V1. Y var mı? Yok. Tamam, o kadar. Artı C yerine V2 kullandım. Şu aslında Y'nin kendisi değil mi? Yani Y2 bu. Y1 de burada 1'di. Çünkü C1 Y1, C2 Y2, C3 Y3 demiştik. O zaman bunu bir şekilde kendi aklınızda tutun. Ya Y1 eşittir 1 burada. Y2 eşittir kosinüs x. Çünkü bu da lazım olacak. Y3 eşittir de sinüs x. Tamam. Evet. <laughs> V1 C1 yerine kullandım. C2 yerine V2 kullandım. Kosinüs x ve artı şunun yerine de V3 kullandım. Sinüs x. Bu kadar. Bakın bunu önerdim. Daha sonra ne yapıyorum bu öneriden sonra? Şimdi V1 üssü diyeceğim. Hiçbir şey bulmama gerek yok. Burada zaten V1, V2, V3 bilinmeyen parametre, bunları bulacağım. V1 üssü, V2 üssü, V3 üssü var. Burada başka bir şey yok. Y1, Y2 ve Y3'lerim var elimde. Hemen bir tane satır yazdıktan sonra zaten diğeri şey yapacak bence. Gözünüzde canlanacak. Bunu yapmaya gayret edelim şimdi. V1 Ve unutmayın V1 üssü ve Y1'i kullanmam lazım ki Y1'i 1 olarak söyledim değil mi? Yani ne diyeceğim ben hemen burada? V1 üssü kere Y1. Onu 1 olarak buldum. Artı V2 üssü kere Y2. Y2 kosinüs x artı V3 üssü kere Y3 yani sinüs x. Tamam, elinizde şu varsa zaten hemen kolayca yapabilirsiniz. V1 üssü, V2 üssü, V3 üssü, yanındaki şeyler aynen kalacaklar. Yani başka bir şey yok. Eşittir 0'a. Bu birinci satır için. Unutmayın, ne yapmaya gayret ediyorum? Bunu bir kareye tamamlayacağım. Tamam, kafamda bu hale götürmeye çalışıyorum. Bunun içinde herhalde V1 türevlere dokunmuyordum değil mi? V1 üssü. Şimdi şunun türevini alacağım. 1'in türevi. Çünkü Y1 üssü vardı burada değil mi? Hemen ikinci satıra geçerken y'lerin türevini alarak aşağı tarafa doğru gidiyordum. 1'in türevi 0. Orada bir şey yok. Artı eksi değil mi? Çünkü V2 üssü ama kosinüs x'in türevi eksi sinüs x. Oradan başa bir tane eksi geldi. Artı V3 üssü sinüs x'in türevi kosinüs x ve eşittir 0'a. Hala kare olmadı. Bak kaça kaç olmasını bekliyorsunuz? 3'e 3. Bir tane daha gideceğim. Başka değil. Bu hala 0 olarak geliyor değil mi? Yani bu zaten şurası 0 ama devam edeyim ya. V1 üssü kere 0 yani. Tamam, 0 yazabilirdim. Oraya daha iyi görün diye böyle yapıyorum. Eksi V2 üssü sinüs x'in türevi bu sefer. V2 üssü kosinüs x ve eksi düştü yine. V3 üssü sinüs x eşittir 0'a mı? Hayır değil, eşit değildir 0'a. Neydi? Son satırı nereye eşitleyeceğim? Fi x'in kendisine. Benim fi x'im ne burada? Soruyu hemen hatırlayalım. Soru şuydu. Y3 üssü artı y üssü sekant x'e eşittir demiştik. O zaman geldiğimiz aşamada değil mi? Buradaki fi x'imizin sekant x olduğu açık. Şuraya hemen bunu yazıverdim ve bu problemi çözeceğim. Tamam. Tamam değil mi? Burada başka bir şey yok. Şimdi nasıl çözerim ben bunu? Yani elimde benim 3 tane denklem seti var. Bu 3 tane denklem setinden bir şey çıkartabilmem lazım. V1 üssü, V2 üssü ve V3 üssü, bunlar benim bilinmeyenlerim. Yeterli herhalde değil mi? Çünkü bunların lineer bağıntısı olduklarını biliyorum aslında ben. Türevlerini alarak indim aşağı tarafa doğru. Diyorum ki birinci denklemle, tabii bunun için kendinize yöntemler geliştirin. Yani burada bir bakın şöyle tepeden. Ben mesela şöyle hemen görebiliyorum. Diyorum ki birinci denklem ile üçüncü denklemi eğer taraf tarafa toplarsam elimde benim ne kalır? Mesela şunlar gider. Değil mi? Sinüs ve kosinüs iki tanesi aynı terimler yani. Neyse artı eksi söyleyemedim. Şunlar da giderler ve elimde sadece şey kalır benim. V1 üssü kalır herhalde. Ve neye eşit olur? 1 ile 3'ü topladığım için sekant x değil mi? Yani şöyle diyeyim hemen. Birinci denklemle şunlara isim vereyim. Bir denklemi, iki denklemi ve 3 denklemi diye. Bir denklemiyle 3 denklemini eğer toplarsam bana şunu veriyor. V1 üssü diyor.
Şeydir. Sekant x'tir. Tamam. Bakın hemen V1 üssünü buldum. Bu V1'i de bulduğum anlamına gelir. Daha sonradan integral alarak V1'i bulmanız gerekiyor demiştim, hatırlarsınız. İşte bundan bahsetmiştim, tamam mı? Yani V1 üssünü bırakıp da kalmayın. Daha sonradan bir adım daha atmak durumunda kalacaksınız. Bunu da şey yapacağız. Bulacağız ayrıca. Peki şimdi bunu çok uzaklaştırmadan diğerlerini de bulmam lazım herhalde. Ne yapmam lazım? Bana kalırsa ikinci denkleme bir bakın. İkinci denklemde şunu öbür tarafa attığım zaman işte V3'ü sadece V2 üssüne ve bir x'e bağlı bir ifade olarak tutabilirim elimde. V1 zaten buralarda yok. Daha sonra orada bulduklarımı da burada kullanarak bir diğerini çekebilirim. Yani V3 üssünü çekebilirim ya da V2 üssünü çekebilirim, tamam mı? Şöyle yapacağım yani. İkinci denklemi ele alarak yapıyorum şimdi. İkinci denklemi bir kere daha şurada tutarak yazayım ikinci denklemi. Şunu öbür tarafa attım sadece. Şuna dönüştü. V3 üssü kosinüs x. Tamam, bu ikinci denklemden türettiğimiz bir şey şu anda. V3 üssü kosinüs x eşittir neye? V2 üssü sinüs x'e. Bu kadar. Peki şunu kolaylıkla söyleyebilirsiniz öyleyse. V3 üssü V2 üssü kere sinüs x bölü kosinüs x, o da tanjant x demek değil mi? Yani ikisi arasında böyle bir ilişki bulduk şu anda. Bu şu demek değil. V2'yi bulmadım. V3'ü de bulmadım. Sadece V2 ile V3 arasında kolay bir ilişki buldum. Ve elimde bir denklem daha var. Bu denklemi de kullanarak ben bu ikisi arasındaki ilişkiyi bulabilirim. Çünkü burada da sadece V2 ve V3 bilinmeyenlerim var. Bir bilinmeyeni diğeri cinsinden yazarak ötekini tek başına çekebilirim demek bu. Bunu da hemen şöyle söyleyelim. Üçüncü eşitlikten ne kullanacağım? Mesela bir tanesini bulalım bunlardan. V2'yi bulalım örneğin. V3 yerine hazır V3 tek başınayken V3 yerine V2'li olan kısmı götürüp burada yazarız. Tamam. Ben üçüncü denklemi bir yazıyorum. Eksi V2 üssü kosinüs x eksi, tamam hile yapmıyorum. Eksi V2 üssü kosinüs x eksi V3 üssü. V3 üssü şuydu. Yani V2 üssü. Tamam, V3 üssü yerine onun karşılığını yazıyorum. Tanjant x ve bir tane şey kaldı sadece, sinüs x. Sinüs x'imi de yazdım. Neye eşit olmalı? Sekant x'e. Tamam. Böyle sekant falan gördüğünüz zaman korkmayın. Yani hani böyle şey değil ya, 1 bölü kosinüs x yani başka bir şey de değil yani. Tamam. Tamam yani burada bayağı basit bir hale geldi bu denklem bence. Şöyle oldu değil mi? Öncelikle eksi V2 üssü parantezine alayım ben buraları, her ikisinde de var. Kosinüs x açık açık yapıyorum. Hiç çekinmeden. Sinüs bölü kosinüs. O zaman sin kare x bölü kosinüs x burası. Karşı tarafta 1 bölü kosinüs x. Sekant x denilen şey de 1 bölü kosinüs x. Tamam.
Evet. Kosinüs, şu işlemi yaparsam da ne oldu bakın. V2 üssü yine parantezinde kosinüs kare x artı sinüs kare x. O 1 demek değil mi? Yani 1 bölü kosinüs x eşittir 1 bölü kosinüs x'e. Yani hani sadeleştirmeyin diyorum size genellikle. Gene de söylüyorum bunu. Bunu öbür tarafa atın. Ortak paranteze alın ve işte 1 eksi kosinüs x artı 1 bölü kosinüs x, neyse 2 bölü kosinüs x olacak. Kere v2 üssü, bunun sıfır olabilmesi için tek ihtimal var. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için tek ihtimal var. V2 üssünün eksi 1'e eşit olması. Tamam. Buradan bunu yani basitçe görebildiniz herhalde. Sadeleştirseniz de aynı şeyi görecektiniz ama sadeleştirerek genellikle kökleri kaybediyorsunuz. O yüzden alışkanlık edinmeye çalışın. Lütfen sadeleştirmeyin bir şeyleri. V2 üssünü bulmak demek V3 üssünü de bulmak demek. Neden? Çünkü bunların arasındaki ilişkiyi çok basit bir şekilde biliyordum. V2 üssü madem eksi 1, öyleyse V3 üssü denilen şey eksi tanjant x'e eşit değil mi? Peki bulduklarımızı şimdi toparlayalım. Neler buldum? V1 üssü buldum. V1 üssünü sekant x olarak bulmuştum. V2 üssünü ne buldum? Eksi 1 ve V3 üssünü de eksi tanjant x olarak buldum. Yani bu ne demek? Ben şimdi bu bulduklarımın integrallerini alacağım x'e göre ve V1'i, V2'yi, V3'ü ayrı ayrı bulacağım. Yani V1 üssünün dx üzerinden integrali sekant x'in dx integrali ki bu da, bunları lütfen hatırlamıyorsanız dönün şeye birinci sınıf şeylerine, matematik derslerine ve oradan hatırlayın yani bunları, yapacak bir şey yok. Sekant x'in integrali sekant x artı tanjant x'in mutlak değerin ln'i. Peki V2 nedir? V2 de V2 üssünün dx integrali olacaktır. Bu da eksi 1 değil mi? Eksi 1'in dx integrali belli ki eksi x, oldukça basit. Keşke her şey V2 kadar böyle masum olsa. V3 ne oldu? V3 üssü dx integrali ile bunun sonucu bana gelecek. Bu da demektir ki eksi tanjant x dx integralini almalıyım. O da tamam, yani hemen söyleyebilirim değil mi? Ln mutlak değer içerisinde kosinüs x olacak. Bakın V1, V2 ve V3'ü ayrı ayrı buldum. Bu bulduğum şeyler bana şunu anlatıyorlar. Daha önceden ne söylemiştim? Hemen şuraya dönelim. Elimizde şu şey vardı değil mi? İşte V1 Y1, V2 Y2 benim için çözüm önerisine doğru gidiyordu. Dolayısıyla artık y'lerin olduğu şu sayfam nereye kayboldu?
Şu particular çözümüm benim buydu. Önerim tabii. V1, V2, V3'ü ayrı ayrı bulduğuma göre artık bu çözüm önerisinden hareketle ve tam ifadeyi türetebildim demektir. Bir kere daha hani kargaşaya yer vermemek için yazayım ben bunu. V1 artı V2 kosinüs x artı V3 sinüs x diye önermiştim. Y'lerin şu oldukları zaten bunu söylediğimiz zaman açık değil mi? Bu şurada da bulduk ki biz bu özel çözüm önerimiz karşılığında şu sonucu verdi bize. V1 yani ln mutlak değer içerisinde sekant x artı tanjant x, tamam. Sonra artı yani V2 kosinüs x. Buradaki V2 eksi x bulmuşum. Değil mi? Eksi x kosinüs x ve V3 içinde ln mutlak değer içerisinde kosinüs x buldum. Artı ln mutlak değer içerisinde kosinüs x ve sinüs x. Tamam. Yani özel çözüm aynen böyle çıktı. Peki son olarak şu sayfayı geri döndürelim. Homojen çözümüm şuydu. Ve biliyorum ki en genel çözüm önerim benim nasıl oluyordu? Y denilen şey işte Y homojenle Y particle'ın toplamı olmalıydı. Değil mi? Şöyle birazcık şunu artık bir daha kullanmayacağımıza göre videonun sonuna geldik. Madem homojen çözüm bu, particular çözüm de bu. O zaman şununla bunun toplamları bana şeyi verecek değil mi? Bu en genel çözümü verecek. Diyerek bu dersi bu noktada durdurabiliriz. Teşekkür ederim. Derslere katılıyorsunuz, görüyorum. Yarın değil, belki bu videoyu ne zaman dinliyorsanız bilmiyorum. Bir taraftan da işte 24 Mart saat 20'de İngilizce olarak işleyeceğiz dersi şeyde, canlı yayında, Zoom uygulamasında. Sorularınız oldukça bana göndermeye çalışın. Ödevleri yapmak için de aynı gün son gün. Lütfen evde de kalın, fizikle kalın. Hani hiç kimse hashtag fizikle kal falan atmadı. Kimse videoyu sonuna kadar izlemiyor mu? <laughs> Lütfen fizikle kal. Görüşürüz.